Efendimiz döndü. Dönünce Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'ı geldi müşrikler. Sen dediler bunu da mı kabul edeceksin dediler. Hadi her şeyi kabul ediyorsun. Bunu da mı kabul edeceksin dediler. Efendimiz de onları yine bir çıkmaz sokağa soktu. Ona dedi ötelerden dedi haber gönderen dedi onu ötelere alamaz mı dedi. Yani ne kadar mantıksız soru soruyorsunuz dedi. Ben dedi onu dedi ötelerden gelen haberleri kabulleniyorum dedi. Onu dedi ötelerden o haberleri gönderen dedi. Cebrail'i gönderen dedi onu yana alamaz mı dedi. Bu onun için ne kadar basit bir şey dedi. Onun üzerine Ebubekir Efendimiz'e Sıddık lakabı verilmiş oldu. En doğru. Zirve doğru. Bunun üzerine yine müşrikler sen rüya gördün dediler. Sen rüya gördün. Sen rüyanı bize anlatıyorsun. O zaman dediler sana bir soru soralım. Sen bir Kudüs'ü bize Beyt-i Makdis'i anlat dediler. Efendimiz buyuruyor ki sanki diyor benim diyor önüme getirir. Her sordukları soruya karşılık sordukları sorunun cevabı gözümün önüne getiriliyordu. Kapılarını sayıyordum. Ne sorarlarsa sayıyordum hepsini. Ondan sonra dediler ki yolda ne gördün dediler. Kervan gördüm dedik. O zaman kervandan haber ver dediler. Efendimiz kervanın bütün teferruatlarını bildirdi. Ne zaman gelecek bu kervan dediler. Güneşin doğmasıyla girer dedi Efendimiz. En nihayet kervanı gördüler. İmanlı olan iman etti. Kalbi nefsine ram olanlar, zindana dönenler de bu apaçık bir büyüdür dediler. Yine Efendimiz bu Miraç'ta gördüğü bazı hadiseleri naklediyor. Bir topluluk gördüm buyuruyor. Dudakları deve dudağı gibi idi, iri. Bazı memurlar geliyorlar, onların dudaklarını kesiyorlar ve ağızlarına ateşten bir taş koyuyorlardı. Ve bu taşlar onların makatlarından çıkıyordu. Ey Cibril, bunlar kimdir dedim. Cibril de yetimlerin mallarını yiyenlerdir buyurdu.
Sonra bir topluluk gördüm. Derilerinden sırımlar kesiliyordu ve ağızlarına tıkılıyordu. Yediğiniz gibi yiyin diyorlardı. Bunların kim olduğunu sordum. Bunlar o dedikoducular, fitneciler. İnsanların etlerini yiyenler. Hucurat suresinde Cenab-ı Hak, kardeşinizin eti yemeyin size giren gelmez mi buyuruyor dedikodu için. Sonra sövmek ile ırz ve namuslarına saldırırlar bunlar buyurdu. Yani ırz ve namuslara saldıran, iftira atanlar. Yine efendim bir topluluk gördüm. Bunlar önlerinde en güzel kebaplar olduğu halde onları bırakıp ötedeki leşlere saldırıp yemeği içindelerdi. Bunlar kimdir dedim. Bunlar helal kıldığımızı bırakıp harama giden zinakârlardır dedi melek. Sonra karınları evler gibi şişmiş insanlar gördüm. Firavun aileleri üzerinde bulunuyorlardı. Firavun aileleri sabah ve akşam ateş atılırlarken bunların üzerlerine basıyorlar, bunları fırlıyorlardı. Fırlayınca her birinin karnının ağır basmasıyla düşüyorlar. Bunun üzerine Firavun aileleri de bunları çiğneyerek geçiyordu. Bunların kim olduğu sorulduğunda bunlar ribacılardır, riba yapanlardır. Onların misali kendisine şeytan çarpmış olan kimse gibidir dedi. Sonra bir takım kadınlar gördüm. Bunlar göğüslerinden asılmış. Bir takım kadınlar da baş aşağı ayaklarından asılmış gördüm. Bunlar kim olduğunu sorduğumda bunlar zina eden ve çocuklarını öldüren kadınlardır dendi. Yine Miraç'tan bize naklolunan bir hadise daha var. Orada mazi, muzari, hal birleşiyor. Yani zaman ortadan kalkıyor, mekan da ortadan kalkıyor. Ve zaman ve mekan intibaları mahlukata ait. Cenab-ı Hak Efendimiz'i kaldırıyor. Efendimiz orada maziye ait, ezele ait, kaderi yazan, kaderi külli yazan kalemin gıcırtılarını duyuyordum buyuruyor. Tabi bu nasıl kalem, nasıl gıcırtı, keyfiyeti bizce meçhul. Ondan sonra istikbale ait Abdurrahman'ı gördüm buyuruyor. Abdurrahman İbni Avf'ı. Daha o zaman Abdurrahman İbni Avf sağ. Tabi bu hicretten 1,5 sene evvel. Abdurrahman'ın vefatı Hazreti Osman radıyallahu anh sonuna doğru. Orada Abdurrahman'ı gördüm buyuruyordu. Çömelerek geliyordu. Çocukların poposu üzerinde yürüdüğü gibi fakirlerin ortasında geliyordu. Beni görünce çok sevindi. Ya Resulallah dedi, başımdan öyle haller geçti ki sanki seni bir daha göremeyeceğimi zannettim. Ve sevindi. Ve o şekilde cennete giriyordu fakirlerin arasında. Malumunuz Abdurrahman İbnül Avf Aşere-i Mübeşşeredendir. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye teşrif eden hiçbir şey yoktu. Efendimiz onu kardeş yaptı. Kardeş yaptı, Ensari'de işte malım gel al dedi. O da dedi ki malın sana mübarek olsun. Allah malına bereket versin. Sen bana çarşının yolunu göster dedi. Müstağni kaldı. Cenab-ı Hak da ona öyle bir servet verdi ki sanki elime bir kum alsam altın haline geliyordu buyuruyor. Ve çok zengin dedi Abdurrahman ibn Avf. Seneler sonra, belki Efendimizin vefatından sonra bilemiyoruz. Bu hadisi duydu Abdurrahman ibn Avf. Ayşe validemize geldi. Ya Ayşe dedi, Miraç'ta dedi Allah Resulü beni gördüğünü söylüyorlar. Doğru mu dedi. Doğru dedi. Sen dedi Resulullah şöyle şöyle gittiğini tarif etti dedi. O zaman Şam'dan büyük bir kervanı gelmişti. O kervanı bütün Medine'de infak ediyor. Velhasıl bu da gösteriyor ki sümme letüselünne yevmizin anin naim. Cenab-ı Hak her birimize ne kadar nimet verdi, maldan ne nimet verdi, akıldan ne nimet verdi, vücut gücünden ne nimet verdi, uzuvlardan ne nimet verdi, gözümüzden, dilimizden vesaire. Ve sümme letüselünne yevmizin anin naim. O gün Allah'ın verdiği nimetlerden sorulacağız. Yine bu Miraç'ta İmam Gazali Hazretleri namazdaki bu tehiyyatı ve bu muhabbet akışına